Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün çiftçinin maliyetini, giderlerini, sorunlarını konuşacağız ve ürünlerin vatandaşa, tüketiciye ulaşana kadar aldığı zamları değerlendireceğiz uzmanımızla. Konuğumuz Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Başkanı Murat Kapıkıran. Sayın Kapıkıran, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Murat Bey, öncelikle son açıklanan verilerle başlayalım dilerseniz. Tarımsal girdi fiyat endeksi açıklandı. Temmuz ayında yine bir artış görülüyor. Nasıl değerlendirirsiniz rakamları?
Evet, şimdi tarımsal girdi fiyat endeksi daha önce de bahsetmiştik. Üreticinin tarım üretimini yapabilmesi için gerekli olan girdilerin temin fiyatlarındaki artışı ifade ediyor. Belirli bir baz yılı ele alınıyor. Bu 2015 baz yılı 100 olarak kabul ediliyor. 2020'de bahsedildiği gibi Temmuz ayı içerisinde bir önceki aya göre 0.61, bir önceki yılın Aralık ayına göre 3.94, önceki yılın aynı ayına göre 6.74 ve 12 aylık ortalamaya göre de 8.53 artmış vaziyette yüzde. Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. TÜİK önceden bir önceki ayın açıklamalarını yapardı. Burada da bir gecikme söz konusu. Eylül ayına gelmiş vaziyetteyiz. 21 Eylül'de hala Temmuz'u konuşuyoruz. Aslında Ağustos'un da çıkmış olması gerekirdi. Burada bir ağırlık, bir yavaşlık var. Aynı zamanda verilerde de görüldüğü üzere tarımsal girdi fiyatlarında artış Temmuz ayında da sürmüş. Hani yaz aylarında girdilerin daha stabil hale geleceği, işte tarımsal üretimin üretim aşamasında devam ettiği, yeni üretim tohum ekimi veya bitki dikiminin yapılmadığını varsayarsak ki bazı ürünlerde ikinci ürünler ekilir o aylarda, varsayarsak bu fiyatlarda hiç oynamanın olmaması lazım. Ama maalesef Türkiye'de döviz artışına bağlı olarak girdi fiyatlarında yükselme oluyor. Döviz fiyatları işte son 5 aydır hızla yükselmeye devam ediyor. Son 2 yıllık yükselmesinin dışında. Bu yükseliş oranları da girdi fiyatlarına, üreticinin, çiftçinin girdi fiyatlarına çok ciddi oranlarda yansıyor. Ki 12 aylık ortalamada 8.53 çok ciddi bir rakamdır. Aralık ayına göre 3.94, bir önceki yılın aynı ayına göre de 6.74. Bu çok önemli artış oranları. Bir de şuna dikkat çekmek lazım.
Bu endeksin iki alt başlığı var. Birisi mal ve hizmet endeksi, birisi de tarımsal yatırıma katkı sağlayan mal ve hizmet endeksi diye. Bu ikisinde de 12 aylık ortalamada birisi 8,23, birisi de 10,45 olarak görülüyor. Yani tarımsal yatırıma katkı sağlayan mal ve hizmetleri temin etmek için çiftçiler son 12 aylık ortalamaya göre 10,45 daha fazla ödeme yapıyorlar. İşte bu da ürün fiyatlarına yansımak zorunda. Çiftçinin maliyetlerini çıkarabilmesi için ürün fiyatlarına yansımak zorunda görülen bir maliyettir. Gerçekten de yansıyor, fiyatlara da yansıyor. Ama hem üreticinin bu girdi fiyat endeksi artışını piyasaya sattığı veya toptan sattığı ürün fiyatlarındaki artışlara ekleyemediğini, hem de tüketicinin de bu artıştan kaynaklı yüksek fiyatlara ürün almaya başladığını, tarımsal ürünleri tüketmeye başladığını görüyoruz. Üretim miktarındaki azalma da, tarlalarda ekim miktarının azalması, arazilerin tarımdan çıkması da aslında önümüzdeki dönemde de tarım ürünleri fiyatlarındaki artışın devam edeceğini, hatta arzın da düşme riski taşıdığını görerek bunun önlemlerini almak gerektiğini düşünüyorum ki buğdayda örneğin işte TÜİK 22-22,5 milyon ton gibi bir üretim olacağını ifade ediyor. Böyle bir öngörü var. Ama <clears throat> bizim yaptığımız çalışmalara göre 15-16 milyon ton civarına düşmüş gibi bir durum söz konusu ki hemen Toprak Mahsulleri Ofisi yeni dış alım ihaleleri açmaya başladı. Bu da şu demektir, en temel tüketim malzememiz olan buğday ve buğday ürünlerinde bundan sonraki dönemde ya ithalata bağımlılık daha da artarak daha fazla ithalatla ilgili yurt dışına para ödemek durumunda kalacağız. Bir yandan da tüketiciler de daha artan fiyatlarla, zamlı fiyatlarla buğday ürünlerini tüketmeye başlayacaklar demektir. Ya endeksteki artış çiftçinin cebine giren bir artış değildir. Çiftçiyi zorlayan, çiftçiyi zarar ettiren bir artış pozisyonundadır. Çünkü aynı ürünleri girdi fiyatları artışını yakalayacak şekilde bir destekleme veya bir piyasadaki fiyat artışıyla, fiyat regülasyonuyla diyelim düzenlemesiyle çiftçinin etkilenmeyeceği bir hale getiremiyoruz. Aynı zamanda tüketicinin de etkilenmeyeceği bir hale getiremiyoruz diye düşünmek lazım.
Evet, aslında geçtiğimiz günlerde bir veri daha açıklandı Türkiye İstatistik Kurumu tarafından. O da tarım ÜFE'ydi, Tarım Üretici Fiyat Endeksiydi. Yani çiftçinin enflasyonu aslında Ağustos'ta da arttığını o rakamlardan da gördük ve büyük bir artış var aslında. O rakamı nasıl değerlendirirsiniz bu ikisi bağlamında?
Evet, üretici fiyat endeksi de tarım ürünlerinin toptan satışına ilişkin bir endekstir. Yani bir çiftçilerin ürettiği ürünün toptan satışındaki artış ve azalış oranlarını ifade eder. Onda da bir artış var. İşte toptan satış oranları, toptan satış rakamları çiftçinin artıyor ama ki aslında hiç artmadan stabil bir halde çiftçiyi de geçindirecek, tüketiciyi de kolayca ulaşılabilir, ucuz, kendi aylık, yıllık maliyetlerine uygun ve bütçesine çok zarar vermeyecek şekilde fiyatların olması gerekirken işte döviz artışı girdi fiyatlarındaki bütün artışları da etkileyerek, yani hem mazotta, hem tohumda, hem gübrede, hem ilaçta artışları da etkileyerek maalesef ürün fiyatlarına da belli ölçülerde yansıyor. Ama bütün girdilerdeki maliyetler veya tarımsal üretimi yaparken gerekli olan bütün ürünlerdeki, işte tohumdan fideye kadar bütün ürünlerdeki maliyetlerin artışı ürün fiyatlarına tam olarak yansıtılamıyor. Çünkü çiftçi piyasanın kollarındadır. Piyasa istediği gibi fiyatları indirip kaldırabilir. Eskiden çiftçi örgütleriyle bu sorunun karşısına geçilirdi ya da Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıkladığı taban fiyatlar veya alım fiyatları, taban olmasa da alım fiyatlarıyla yeni maliyetler göz önüne alınıp o maliyetlere göre ürün fiyatları, toptan satış fiyatları, çiftçinin toptan satış fiyatları tespit edilirdi. Ama şimdi maalesef böyle bir süreç yok. Çiftçiler piyasanın kollarındalar büyük ölçüde. Piyasa girdi fiyatlarındaki artışa göre, döviz kurundaki yükselişe göre çiftçiyle pazarlık etmez. Veya senin maliyetin şöyledir, bir de %20 yaşam payı sana sağlayalım da bu pay ile de sen hayatını düzenle, önümüzdeki senede ek diye kimse düşünmez, piyasa düşünmez. Dolayısıyla çiftçinin bu tür fiyat artışlarını yansıtması yeterli düzeyde değildir. Gerçekten girdi fiyatlarındaki veya üretici fiyat endeksindeki artış oranları üreticinin satış rakamlarına yansısa piyasadaki etkisi çok daha büyük olur biliyorsunuz. Bunun da nedeni şu, çiftçi bir şeyin ürüne bir %10 kar koymaya çalışsa, işte artış rakamına uygun olsun diye, Aradaki bütün aracılar, nakliye ki dövize bağlı olarak mazot fiyatları da yükseliyor. Tüccarlar vesaire karlarını da hesapladığınızda onlar %20 koymaya başladıkları için maalesef tüketiciye yansıyan fiyat üreticinin fiyat artışının çok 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 daha üstünde oluyor. Bir kısmı haklılık barındırıyor. Nedeni de nakliyenin de fiyat artışlarından etkilenmesi gibi ama kar oranlarının da bu oranlarda artmaya başlaması tüketicinin çok daha yüksek fiyatlarla temin etmesi gibi bir sonuçla karşımıza çıkıyor. Bu da ürün fiyatlarının artışı da tüketicileri olumsuz etkileyen bir faktör olacak. Bir sonraki yıl ya da önümüzdeki dönemde de üretim miktarının azalması, çiftçinin kâr etmemesi bağlamında üretimden çekilmesi veya piyasayla uğraşma enerjisini kaybetmesi bile önümüzdeki yıl hem ithalatta ayırdığımız rakamların çok artmasına, hem ithalat miktarının çok artmasına, hem de tüketicilerin her üründe hemen hemen temin fiyatlarının da çok zamlanmasına neden olacak. Aslında bu ithalata ayrılan pay üreticiye teşvik olarak dönse, üreticinin bu endekslerdeki artışlarını sübvanse edecek desteklemeler şeklinde üreticilere yansıtılmış olsa, ithal edeceğimiz rakamların daha da üstünde ürün üretmek Türkiye üreticisi için mümkün. Hem de tarım topraklarının korunması bağlamında da bunun devam etmesi, korunması ve yeni alanların da tarıma açılması mümkün. Yeter ki üreticiye o motivasyon verilebilmiş olsun. Ama biz maalesef bir politik tercih olarak ithalatçılarımızı destekler durumdayız üreticilerden çok. Onları finanse eder durumdayız ve bağlamında da ithalat yaptığımız ülkelerdeki çiftçileri destekler durumundayız. Kendi çiftçilerimize desteğimizi maalesef ve maalesef ki çok olumlu bir biçimde yapamıyoruz. Destekleme politikalarını yeniden gözden geçirip mutlaka ithalatlar oranında destek paketlerinin, destekleme modellerinin yeniden kurgulanıp yapılması lazım diye düşünüyorum.
Evet, aslında sürece baktığımız zaman burada ne tüketici memnun diyor ki çünkü fiyatlar çok yüksek, alamıyorum gıda ürünlerini evime diyor. Bir yandan bakıyoruz sizin de söylediğiniz gibi üretici de memnun değil. Çünkü kar elde etmeyi bırakın, rakamlara bakıldığı zaman zarar eder durumda birçoğu. Peki bu açmaz nasıl çözülecek?
Aslında sözlerim içinde onların yanıtlarını vermeye çalıştım ama şöyle, yani bir kere destekleme politikaları değiştirilmeli. Yani Türkiye tarımı toptan ele alınıp bir yeniden planlamaya ihtiyaç var. Çünkü son 15-20 yıldır yeni bir yola akmaya başladı Türkiye tarımı. Bu akan yol da hemen hemen her alanda tarımdan vazgeçme ve tarımı ikincil, üçüncül planda görme sonucunda oluşan bir yönelim. Hemen hemen düşünün, iktidar partisiyle muhalefet partisi de tarımdaki etkinliklerini çok düşürmüş vaziyetteler. Muhalefet Partisi Tarım Genel Başkan Yardımcılığını bile kaldırdı. İktidar Partisi zaten yıllardır ithalat üzerinden tarımı ve gıda ihtiyacını regüle etmeye çalışıyor. Diğer regülasyon kuruluşlarını bir kenara bırakıp onları işlevsizleştirip, onları özelleştirip, onları daha siyasi olarak yönetilir hale getirmiş vaziyette olduğu için hep ithalatla yönetiyor. Zaten şöyle de düşünmek lazım. Acaba amaç da bu muydu? Yani birkaç tane gıda ürünü ithalatçısıyla çalışıp onlardan vergiyi belki de toplamaya çalışıp ama köylülerden, tarım yapan çiftçilerden eli eteği çekip destekleme programlarını azaltıp vazgeçmelerine neden olmak mıydı diye düşünmeden de edilemiyor maalesef. Çünkü son yıllarda görülüyor ki ithalat rakamları artık neredeyse üretim rakam bazı kalemlerde %90-95'lere ulaşmış vaziyette. Ana kalemlerimizde bile çeşitli gerekçeler öne sürülmesine rağmen çok yüksek rakamlara, çok yüksek oranlara ulaşmış vaziyette. Mesela geçen sene buğdayda 9,5 milyon ton ithalat yaptık. 2,3 milyar dolar dışarıya para ödedik. Bu para şu anda 2,3 milyar dolar neredeyse bizim yıllık destekleme bütçemiz kadar. Biliyorsunuz gayri safi milli hasılanın %1'inden az olmamak gerekir diye söylüyorduk. %1'i işte 40-45 milyar TL civarında. Biz yarısından bile az ödeniyor biliyorsunuz her yıl. O da 20 milyar TL civarında. 2,3 milyar dolar da zaten sadece buğday ithalatı için harcanmış para da neredeyse 16-17 milyar dolar. Yani sadece ithalata verdiğiniz parayla çiftçiyi desteklemeye çalışıyorsunuz. Buğday ithalatına verdiğiniz parayla. Bu çok abes bir ilişkidir. Çok olumsuz bir ilişkidir. Bütün Avrupa hele pandemi süreciyle beraber Korkunç derecede kendine yeterlilik bağlamında tarımsal üretime destekler vermekte. Neredeyse %100'e varan desteklemeler uyguluyorlar artık bazı ürünlerde. Fiyatları da tüketiciyi korumak bağlamında da bu destekler kapsamında çok regüle etmiş oluyorlar, düzenlemiş oluyorlar ve tüketicinin de uygun fiyatlara almasını sağlamış oluyorlar. Ama biz maalesef hala ithalatla çözüm yollarını gözeten bir anlayış üzerinden yürüyoruz ki topyekün bir yeni planlama, tarımda orta uzun vadeli, kısa vadeyi de çözmeye çalışan topyekün bir planlama çalışmasına hala girmiş değiliz. Tarım şuraları yapıyoruz. Sonuçları itibariyle bir değerlendirme, bir yönelim, bir uygulama yok. Orta uzun vadeli planlama yok. Tarımsal girdi fiyatları habire yükselir. Üretici fiyat endeksi habire yükselir. Bunları durdurma eğilimi de yok. Bunları bu anlamda merkezden denetleme ve durdurma eğilimi de yok. Desteklemeyi de buğday örneğinde gösterdiğim gibi neredeyse sadece buğday ithalatı Türkiye'nin bütün tarımsal destekleri kadar. Bunları düşündüğünüzde artık iktidarın vazgeçtiğini tarım alanından gibi bir sonuç insanın aklına geliyor. Bu da çok olumsuz. Önümüzdeki dönemde bu pandemilerle yönetilmeye başlanan dünya yönetim anlayışında gıdanın, tarımsal üretimin ne kadar önemli olacağını da göz önünde bulundurursak herhalde bunun tarımsal üretimin değerini çok daha iyi anlarız. Ülkesel izolasyonların başlaması veya başka faktörlerle bizim ithalat için sırtımızı dayadığımız bazı ülkelerin ihracat yapmama kararı alması, iklim krizi nedeniyle üretim miktarları azalıp kendine yeterlikten çıktığı için bize satmama kararı almaları durumunda veya ihracat için ürün ayırmamaları durumunda yaşayacağımız handikapı, problemi, kıtlık sorunlarını, iç karışıklıkları düşünün. Bence bunun önlemini almak acilen iktidarın ciddi görevlerinden birisidir. Ama ithalat için bütçe ayırmak yerine o ayrılan bütçeleri çiftçimizi, toprağımızı desteklemek için kullanmak yoluyla kendine yeterliliği ve çiftçinin fiyatlardan kazanacağı parayla tarım yapmayı tekrar sürdürmesini sağlayacak politikaları bir an önce geliştirmek, bütüncül halde bir an önce geliştirmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet, çiftçi zor durumda, topraklar yavaş yavaş terk edilmeye başlandı. Ekim alanları da yine daralıyor dediğiniz gibi. Bir yandan tohum fiyatları da açıklandı.
Evet.
Ona ilişkin oda olarak sizin bazı dikkat çektiğiniz noktalar vardı. Neler söylersiniz bununla ilgili?
Evet, şimdi Türkiye'de <clears throat> tahıllarla ilgili açıklama yapıldı.
Maalesef bizim bir ton buğdayda 1650 lira taban alım fiyatı açıklandı. Bu Nisan aylarıydı sanıyorum. Taban alım fiyatları açıklandı. Ama piyasa henüz daha o fiyatları bulamadı, taban alım fiyatlarını. Şeyin de ihale tutarları, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin de, yani herkesin ürününü almıyor. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin de ihale miktarları yetersizliği dolayısıyla, alım yetersizliği dolayısıyla piyasayla hep uğraş vermek zorunda kalıyor buğday çiftçisi örneğin. Bunu yaparken elbette ki piyasanın acımasız kollarına da düşmüş oluyor. Ama bunu yaparken tohumluk fiyatları da açıklanıyor. İşte geçtiğimiz günlerde tohumluk temin fiyatları açıklandı. Tohumluk temin fiyatlarında çıplak fiyatlar açıklanıyor. Biz bir çalışma yapmıştık. Çıplak fiyatlarla giydirilmiş fiyatlar, yani çiftçinin cebinden gerçekten çıkan para arasında %24 ile 27 arasında fark var. Yani diğer ilave edilen masrafları da eklediğimizde bu kadar fark var. Hatta biz şöyle bir çalışma yaptık. Özellikle buğday tarımında yeter gelirlilikle de alakalı bir şey. Bu yeter gelirlilik de şu demek: tarımı, hangi ürün tarımını yapıyorsanız onun sizin yaşamanıza, ailenizi geçindirmenize ve tekrar tarım yapmanıza sağlayacak geliri elde edecek arazi miktarını ve oradan üretilen ürün miktarını ifade ediyor bu yeter gelirlilik. Şimdi 50 dekarlık bir arazide buğday tarımı üzerine bir çalışma yaptık. Çiftçiler eğer TÜİK'te açıklanan maliyet fiyatlarından, TÜİK tarafından açıklanan ortalama üretim miktarı ve satış fiyatlarıyla çarpıldığında alınan, elde edilen toplam paranın çok büyük bir kısmı girdi maliyetlerine, bir kısmı tohum maliyetlerine, %13-15 gibi tohum maliyetlerine gidiyor. Geri kalan kısmı 12 aya böldüğünüzde 200-280 lira civarında bir çiftçinin eline para kalıyor. Yani 50 dekar yeter gelirlilik değildir. Açıklanan alım fiyatı da maliyetlerin altındadır. Biz ta Mart-Nisan aylarında biz de bir maliyet çalışması yaptık. 2.18 TL civarındaydı ama 1.65 TL açıkladı TÜİK Taban alım fiyatlarında Toprak Mahsulleri Ofisi pardon. 2.18 lira civarındaydı. Yani bu aradaki farkı çiftçinin satış maliyeti, satış gelirleri arasında bu aradaki farkı eklediğinizde bu rakamlar 1000 lira düzeylerine çıkıyor. Bir de 50 dekar değil de 100 dekar üretim mi baz almak gerekiyor. Çünkü 100 dekarın altında buğday tarımı yapan maliyetler de 2.1 liranın altına düşmezse o zaman kar edebilir durumda oluyor. Bu zararın, yani 200 lira düşünün aylık kalan gelir. Bunun çok temel nedenlerinden bir tanesi çiftçilerin ödediği çiftçi bağkurudur. Çiftçiler sanayide ödenen asgari ücret bağkurun, asgari ücrete ödenen sigorta primlerinden çok daha yüksek rakamlar ödüyorlar. Ama emekli olduklarında aldıkları parada asgari ücretten daha düşük oluyor. O ödenen çiftçi bağkurunun asgarisi dahi bu buğday tarımı yapan çiftçinin gelirinden düşüldüğünde işte kalan rakam 250-300 lira falan olmaya başlıyor. Dolayısıyla çiftçilerin büyük bir kısmı sosyal güvenlik primlerini ödemez durumda oluyorlar. Bu nedenle emekliliklerinde büyük problem yaşıyorlar. Emekli olmakta da büyük problem yaşıyorlar. Bizlerin veya devletin çözmesi gereken, bakanlığın, iktidarın çözmesi gereken sorunlardan birisi de bu çiftçi bağkuru sorunudur. Çiftçinin sosyal güvenlik primi sorunudur. En azından kayıtlı çiftçilerde, çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçilerde bunun bile devlet tarafından ödenmesi önemli bir motivasyon kaynağı olacaktır. Önemli bir girdi maliyetinin düşürülmesi anlamına da gelecektir. Yani hiç olmazsa devlet benim sosyal güvenlik primini ödüyor diyen bir çiftçi, ki çok büyük rakamlar değil. Bakın ta 20 yıl önce 2 milyon 850 bin olan çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçi sayısı daha 3 yıl 4 yıl öncesine kadar 2 milyon 100 bine düştü. Şu anda 1 milyon 800 bine düştü. Yani çiftçi sayımız korkunç hızla büyüyor, hızla düşüyor düşüş.
Evet, düşüş büyük.
1 milyon 800 bin insan çiftçide yani 1000 lira sosyal güvenlik primi ödeseniz ne kadar tutacak? Yani 2 milyar TL tutar.
Evet.
Dolayısıyla çok da büyük bir rakam olmadığı için bunun destek kapsamına alınması ve bütün en azından çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçilerin sosyal güvenlik primlerinin ödenmesinde Ödenmesi büyük bir destekleme anlamına gelecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Tohum fiyatlarında piyasada büyük...
Murat Bey, konuşacak çok konu var tabii.
Evet.
Çiftçinin de çok sorunu var ama biz bu en son emeklilik konusunda konuşmuş olalım.
Evet.
Daha sonraki yayınlara bırakalım diğer sorunları dilerseniz.
Evet.
Çok teşekkürler paylaştığınız değerli bilgiler için.
Olur. Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoşça kalın.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Tarımı konuştuk programımızda, çiftçinin sorunlarını, maliyetini konuştuk ve tüketiciye yansıyan zamları değerlendirdik. Uzmanımızla konuğumuz Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Başkanı Murat Kapıkıran'dı. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.